Selam millet. Bugün de biraz daha taktik muhabbet e, yapacağız. E, üst üste galiba dördüncü gün videosu oldu bu. Şimdi işe döndüğüm için e, bu ara birazcık yavaşlayabilir. Pazar günü yerine yine de geçen hafta olduğu gibi pazartesiye kayabilir arkadaşlar video. E, bu ara sürekli oynadığım için videoları da hazır tutuyorum. Genelde kendi hesabımda oynadığım için arkadaşlar böyle tanklar birazcık benzer oluyor ama sonuçta bunlar taktik teknik videosu olduğu için daha çok maçı anlatma, maç içerisindeki şeyleri anlatma. Yani tanktan ziyade oyun tekniği daha diyebilirim. Bu yüzden tankların aynı olmasına çok fazla takılmayın. Ee, dün de spot noktaları bölüm biri yaptım katılanlar için. Onunla devamını getireceğim. Ee, dört harita vardı. Tüm haritaları koyacağım. Ee, düşük seviyeye gelen haritaları koyar mıyım? Onları da koyarım. Yani şu an aktif olarak tüm savaşlarda oynanan haritaları koyacağım. Şimdi ne yaptım abi? T altmış iki alayım. Bakıyorum takımda benimle gelen, gelen bir tane kişi var. Öncelikle şu orta noktaya geliyorum. Ben en sol tarafa çıkmıyorum. Ne olur ne olmaz tecavüze uğrayabilirim, uğramama ihtimalime karşı. Yani benimle gelen çok fazla tank olsa belki en sol tarafa giderim. Belki taret e, eğibilen bir tank olsam şu A noktasındaki şeye gidebilirim. Üst noktasına gidebilirim. Ama genelde geldiğim nokta burası. Buradan bir bakıyorum önce bir ne var ne yok. Soldan çok fazla kişi geliyor mu? Sağ taraftan kaç kişi gitmiş? Şimdi bakıyorum sağ tarafta üç tane tank var. Çoğunluğu bu tarafta. Burada bir Sheridan spotlandı. Şu arkada yatan T D olabilir. Bu yüzden çok hızlı bir şekilde gitmiyorum buraya. Bakın Yaka yüz varmış, gitmiş. Şimdi dedim Yaka yüz de yok galiba. Yine yavaş yavaş gidiyorum burada. Evet, şu an sadece Sheridan var gözüküyor. Ben de burada geldim Sheridan'a basıyorum. Atamadı, bir tane füze attı. Çok kötü bir füzeydi bu. Ee, Sheridan'ı almam lazım. Bir an önce, şimdilik kimse yok gibi. Sheridan kaçıyor gördüğünüz gibi. Ee, benim bir tane takım arkadaşım var derken burada bir tane yüz kırk spotlandı. Yani hiç kafa kafaya girmek istemeyeceğim bir şey bu olay. İnşallah diyorum şu an Behçet bir an önce gelir. Bu yüz kırk hiç piyasada yoktu çünkü. Ee, sağ sol yapıyorum, sürekli hareket ediyorum dedim. Belki kötü bir oyuncudur, sektirir mektirir. Şimdilik öyle gözüküyor ama ben hala burada bir an önce Behçet'in gelmesini bekliyorum. Ben gel diyorum artık Behçet ikiye bir bir an önce çekelim şu adamı. Behçet bir türlü gelemedi. Allah'tan adam çok kötü bir oyuncuydu. Yani bakar mısın, Behçet hala gelmedi. Yani şu adam hala gelmemiş olsaydı, yani iyi bir oyuncu olsaydı ben çoktan burada canı üç yüze dört yüze kadar düşürmüştüm. Neyse ki burada aldık yüz kırkı, artık kimse kalmadı. Sheridan'da kaçmıştı ki muhtemelen ölmüştür zaten. Geldim bu noktada buradan snipe yapıyorum. Şansıma bir de A F K S sekiz yakaladım burada. O şekilde kalmış. Dedim bir an paletine mi atsam, dedim yok oğlum adam A F K zaten, ne paleti falan. Burada I S sekize vuruyorum. E yetmiş beş de bir yandan fark ettim orada. Bana döner mi dönmez mi diye düşünüyorum. Dedim adamın benimle hiçbir ilgisi yok. <laughs> Adam aşağı atladı lan. <laughs> Adam hoppala aşağı atladı oradan. Yalnız yine maç dört üç durumuna geldi. Adamların Sheridan'ları çok kötüydü. E, yüz kırkları kötüydü ama bu maç yine bir şekilde dört üçe geldi. Neyse burada E yüzü de aldıktan sonra şu an bana doğru da bakın. Yakı yüze vurdu. Özellikle paletini attım. O adam geriye dönebilir diye. Tekrar palet atacağım burada. Bu sefer atamadım. Yanlış yerine attım. Keşke diğer tarafına atsaydım. Baktım burada yetmiş beşe dönmüş. Bir daha palet attım. Tekrar paletini aldım. Gördüğünüz gibi.
Adam çok hızlı bir şekilde tamir etti. Muhtemelen skill'leri yüksek. Yani o kadar kısa sürede tamir edememesi lazımdı. Ne yaptım abi burada? Hemen side scrape pozisyonuna geçtim. Gördüğünüz gibi E yetmiş beşten direkt sektirdim. Şu an yaka yüz bana doğru geliyor. Bir tane yaka yüze vurdum. Tekrar burada pozisyon aldım. Ee, side scrape'e geçtim. Yaka yüze çıktım. Bir tane daha vurdum. Bakın abi. Gördünüz mü? O açıyı verince, o ince açıyı verince çatırt diye yaka yüzden dahi sektirebiliyorsunuz. Şu an artık yaka yüzün doldurmasına çok fazla vakit olduğu için rahat bir şekilde yaka yüzü de aldım. altı buçuk K hasarı açıkçası pek zorlanmadan verdim bu maçta. Maçın başındaki yüz kırkın kötü olmasının da bir avantajı vardı benim için. altı bin beş yüz elli bir hasar as madalyası. Behçet'imize dokuz yüz otuz vurmuş. Arkadan geldim. Hiç kimseye mi vuramadın oradan <laughs> bilmiyorum. Evet, ikinci maçımız Normandiya haritasında Leopard bir ile ne yaparım? Muhtemelen orta noktaya giderim. Bir kim nereden geliyor, ne ayak, ne yapıyor bunlar bir bakarım. Bakmayı seviyorum. Bakarken yemeği de seviyorum arada. E, Leopard bir ile e, yersiniz yani. Çok fazla bakmamanız lazım. Böyle bakıp hemen kaçmanız lazım. Şimdi genelde ben bu haritada e, sağ taraf yazarım. Bu tarafa doğduğum için diğer tarafa doğsam left yazacaktım. Ben sol taraf yazacaktım. Takımımın buralarda olmasını isterim ki ben orta noktayı biraz daha aktif bir şekilde kullanabileyim. Takımım komple burada soldan giderse ben orta noktada spotumu yaparım. Daha sonra kaçmak zorunda kalırım. Çünkü aşağıdan her an her yerden basma şansları var. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde geliyorum. Evin sağını kullanıyorum. Soldan çok fazla tankınızı yukarı çıkardığınız için üç dört kişi spotladım. Burada yanlış tank tercih ettim. E yetmiş beş tercih ettim. Aslında şurada bir tane T L dört E bir var. Ama işte bu tarz durumlar çok anlık durumlar olduğu için, çok hızlı durumlar olduğu için gördüğünüz ilk adamı atmak zorunda kalıyorsunuz. Ne yaptım? Spotumun geçmesini bekledim. Geçti spotum, çıkacağım I sekize vuracağım. Biliyorum o adam orada beklediğini çünkü. Çıktım vurdum. Bu tarz durumlarda ilk spotu yaptıktan sonra mutlaka spotunuzun geçmesini bekleyin. Oraya, yani sizin çıktığınız noktaya bakan illa bir iki tane oyuncu olur. Ve spotu yemeden, e, tekrar oraya çıkarsanız çatır çutur vururlar size. Bu yüzden spotunuzun geçmesini önemlidir arkadaşlar. Şimdi dört beş tane adam sağ tarafa spotlandı. Orta noktayı zorlamayacağım. Niye? Taretimi sektirebilen bir tank değilim ben. Leopard birim. Bu yüzden biraz daha sol tarafa geldim. Biraz daha kendimi unutturdum. Daha farklı noktalardan böyle vurkaç yapmaya çalışacağım. Araya evi koyuyorum. Oradaki T D beni görmesin diye. Bakın burada bir tane I sekize vurdum. Sola bakıyorum soldan gözüküyor muyum diye. Leopard bir var orada, çok önemli değil. üç yüz üç yüz elli vurur. Burada hızlı bir şekilde V T'ye vurdum bir tane. V T'yi aldık. Ee, buradan bu şekilde çıkıp sağ tarafa kafanızı gösteriyorsanız evi araya koymaya önem gösterin arkadaşlar. Çünkü orada yatan T D'ler sizi görebilir. Az daha fazla kendinizi gösterirseniz. Şimdi gördüğünüz gibi güzel pozisyon aldığım için buradan çıkıyorum. Hızlı bir şekilde biraz da refleksimi kullanarak çok hızlı atışlar yaptım. Ve iki bin yüz yedi hasarı şimdiden geldim. Hepsi aşağıya iniyor.
Terlör T bir nereye geliyorsun? Sen bir dur bakayım palette orada. <laughs> Adam en şey yokuş yeri tercih etti orada. Bir tane daha burada paletini atmayı denedim ama atamadım galiba. Neyse, benle ilgilenmiyor. Leopard'ın olayı budur abi. Sizle ilgilenmedikleri zaman çıkıp vuracaksınız. Ee, şu I S sekiz muhtemelen bana bakıyor. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde I S sekiz almayı deneyeceğim. Çat diye aldım. Bu reflekslerin e, önemi arkadaşlar. Yani belli bir tecrübenin, belli bir şeyin önemi, şeye. Sonucu diyeyim daha doğrusu. Yani I S sekiz beni bekliyor orada. E, beni beklemesine rağmen ben çıkıp onu vurabiliyorum ve adam bana atış edemiyor. Biraz daha sizin oyunu oynama sürenizle alakalı. Base'te bir tane Sheridan gördüm. Vurdum bir tane. Sheridan bildiğiniz gibi e, tonajı çok düşük olduğu için çarpıp çok yüksek hasar verebilirsiniz. Bu yüzden basıyorum burada Sheridan'a. Hop. Güle güle. Aslında atlamayacaktım da. Lan dedim, gaza geldim, atlayayım dedim. Atlarken de vuramadım. Gerçi o da vuramadı. Sorun değil. Sheridan'ı burada aşağı attım. Peşine atladım ve vurdum. Bana doğru gelen takım arkadaşı intikamını almaya gelen bir yetmiş beş var. Alamadı. <laughs> İntikam için geliyordu. İntikam yemin etmişti o yetmiş beş. Başaramadı. beş buçuk K hasara geldik. Burada E yüze bir tane daha vurdum. Ee, artık on altı canı. Muhtemelen onu da ben vuracağım. Evet, E yüzü de alarak maçı noktaladık. Ee, beş bin sekiz yüz on diyor sol tarafta. Evet, dört bin sekiz yüz normal vurmuşuz. Remleme ile beraber beş bin sekiz yüz yedi hasar, as madalyası, her şey gelmiş. İkinci maçımız da bu şekilde noktaladıktan sonra üçüncü maçımız hangi tanklaydı? Evet, üçüncü maçımız T altmış iki A'ydı. Çöl kumlarıydı. Bu arada spot noktaları videosunu izleyen arkadaşlar varsa bu haritada bir noktadan ağır tankları spotlayabilirsiniz. Taret gösterebilirsiniz demiştim. Bunun örneğini göstereceğim şimdi sizlere. Aslında bunu hem normal maçtan hem training room'da göstermek isterdim ama onun için böyle çok fazla uğraşmak gerekiyor. Maçların denk gelmesi gerekiyor. O kesitleri almak gerekiyor. Bu yüzden aklıma gelmişken söyleyeyim. Spot noktaları videosunda belirtmiştim. Ee, ağır tankları, bu tarafa gelmeye çalışan ağır tankları, T D'leri nasıl spotlarsınız diye. Şimdi canlı örneğini göstereceğim sizlere. Left yazdım. Karşı tarafta iki medium var. Ee, biz de iki medium'uz. Bu yüzden e, sol tarafa doğru gidebilirim. Sayıca bir dezavantajımız yok. Avantajımız da yok gerçi ama olsun. Ee, eksik olsaydık belki gitmezdim ama şu an kafa kafayayız. Bu yüzden gidiyorum. Tortuz merhaba sana. Ee, şu an yazamadım hızlı bir şekilde spot noktasına gittiğim için. Bakın abi, şu noktaya geldim. Gördüğünüz gibi yüz on üç spotladım. Oradan buraya spotlamaya çalışıyor o da. Paletini aldım. Spotta şimdi yedim. I S sekiz geliyor. I S yedi geliyor. Gördünüz mü? Buraya gelmeye çalışan tüm ağır tankları bu noktadan çatır çutur spotlayabiliyorsunuz. Paletini alıyorum özellikle I S sekizin ki başkalarından yesin diye, dünyaları da yedi zaten. Ee, yüz on üçe ben bir tane vurdum. Aradan biz şanslı olarak I S yedi kaydı. Ee, kaynadı. Conway buraya gelmeye çalışıyordu. Conway e, spot yedi. Şu grill'i ben mi spotladım bilmiyorum ama ben spotladıysam evet, yardımımızla verilen hasar bin altı yüz kırk üç yazdı. Hatta şu an iki bin yüz yazdı. Şu grill'in yüz cana kalmasının bir şeyi de benim. Mimari de benim arkadaşlar. E, grill'i de orada mahvettik. Çok güzel bir nokta orası. Şimdi Medium tankım çok fazla ilerlemiş A M X otuz B. Ona yardıma gideyim dedim ama artık bitmiş orada işlem yani. Orada hiçbir şansımız yok. Conway de arkadan geliyor. Direkt burada kaş, kaçar pozisyonu aldım. İmdat çekiyorum yana ki takım arkadaşlarım bu tarafa doğru gelsin diye. elli B burada neyse ki. Arkada da yatan üç tane adamım var. Yani çok fazla kaçmama gerek yok bu tarz durumda. Bir kollayın takımınızı. Yani sen burada durursan takıma arkadan atış desteği verebilir mi? Yani veriyor. Şu an bakıyorum verebilir muhtemelen. Bu yüzden ben de kaçmadım, terk etmedim burayı. Normalde direkt buradan kaçıp aşağıya inip ağır tanklarına gidebilirdim. Gerek yok, elli B de burada. Gerçi bir tanesi şarjörünü harcamış ama full olsaydı daha avantajlı olurdu benim için. I S'leri basıyor bakın. Hemen geldim. Bir paletini almaya çalıştım. Alamadım. elli B vurdu bir tane daha. Burada aynı tanka vurun abi. Bu tarz durumlarda aynı tanka vurun. Bakın hiç sağa sola bakmıyorum. Öncelik I S'de. Bakın burada Conway dünyaları yedi. Gördünüz mü? Arkadaki yatan kişiler sayesindeydi. Conway yemese belki o kadar atışı biz buradan daha e, kötü bir şekilde çıkacaktık. Yine burada cenaze olan tanka yöneliyorum. Çünkü önceliğimiz burayı almak bir an önce. Ve gördüğünüz gibi Conway'i de aldım. Aldık daha doğrusu. Şimdi geriye bir T altmış iki A kaldı. A M X elli B de doldurdu burada. E, ikiye üç bir şekilde aldık burayı. Güzel yani fokus yaptık abi. Önemli olan bu tarz durumlarda fokus yapmanız. Aynı tanka. Baktım elli B I S D'ye vuruyor. Ben de I S D'ye vurdum. Bir an önce I S D'yi çektik. Daha sonra arkadan da atış desteği geldi. Conway canının bir kısmını kaybetti. Conway'in canı az kaldığı için Conway'e yöneldik. En sonunda T altmış iki A'yı aldık. Adam da orada teşekkür etti. Ee, teşekkür etmesine gerek yoktu zaten. Ona özgü bir şey yapmadım. Her türlü orada fokus yapacaktım. Çünkü onun ölmesi demek benim tek kalmam demek. <laughs> Öyle bir şey ben de istemem. En son burada Tortoise kaldı. Tortoise'a da arkadan e, atışları yapıyoruz. Ve maçı bu şekilde noktaladık. dört bin üç yüz hasar yaptım. Normal bir hasar yaptım. Çok yüksek bir hasar değil. Ama as madalyası aldım. Bu da e, yaptığım spot hasarı sayesinde arkadaşlar. E, gösterecek miyim hatırlamıyorum burada ama e, üç dört K'ya yakın spot hasarı yapmıştım ben bu maçta. Yani dört bin üç yüz hasarı kolay kolay as madalyası alamazsınız. Bu evet. Kaçtı orada göremedim lan. üç K, evet iki bin dokuz yüz yirmi bir. üç K'da spot hasarı yapmışız. Yani toplamda yedi K'ya yakın bir hasar yapmış olduk. Evet, bu da son maçtı galiba. Son maçımız T yirmi iki Medium'la. Geçen de S T V bir videosu da aynı bu tarafta doğmuştum. Bakın bu sefer takıma bakıyorum abi. Bu takım dedim köprüden gitmez. Hiç kasma abi kendini. Hiç uğraşma. Hiç canını sıkma. Direkt sol taraftan yönel. Bu maçta da ilginç bir nokta var. Şu yanımdaki T altmış iki A var ya. iki bin üç yüz iki bin dört yüz maçı var ve kırk iki bin rate'i var. kırk üç müydü? kırk iki miydi? Neydi? Yani bu adamın hesabında muhtemelen başkası oynuyor. Yani ee, çok güzel bir maç çıkardık beraber o kişiyle. O belirteki adam o kadar akıllıca oynayamaz. Yeni de bir hesap zaten. Ee, Ama maç sonunda win rate'ine bakınca ben dedim kesin böyle altmış altmış beşlerde oynuyor. Bakınca şok olmuştum. Neyse gördüğünüz gibi baktım takımımız sol taraftan gidecek gibi değil. Geldim burada sağda pozisyon aldım. Burada Leopard'a bir hızlı atış yapmayı denedim. T yirmi iki medium tareti fazla eğilmediği için, e, o atışı kaçırdım. Şimdi burada pozisyon aldım derken T altmış K geldi önüme şey yaptı. Kapattı. Yapacak bir şey yok. O da atış yapmaya çalışıyor. Kızmıyorum ona bu yüzden. E, üç kişi burada gözüküyor şimdi. Diğerleri gelmedi. Bir yandan da hesap yapıyorum. Kaç kişi buradan geldi, kaç kişisi, e, medium tarafından gidecek onu hesaplamaya çalışıyorum. Şimdi buradan pek bir atış şansım olmadı. T altmış K beni biraz engelliyor. E, bir şey demiyorum ona. Adam da yapması gerekeni yapıyor az önce söylediğim gibi. Bu yüzden ben pozisyon değiştiriyorum burada mecbur. Şimdi burada fazla kişi yok gibi. Lan dedim burayı eritir miyiz acaba biraz önce? Önce şurada bir pozisyon aldım. Side step'e geçtim. Leopard bire vurdum burada. Side step'e geçmesem de o Leopard bir benimle ilgilendiği yok mu zaten de. Ee, şimdi hesap yapıyorum. Bizim buraya bir an önce almamız lazım abi. Buraya almazsak ne olur? Adamlar arkamızdan gelirler ve iki, iki arada kalırız. En sevmediğim iş. Bu yüzden ben ilerliyorum. Tek ümidim benle beraber gelmeleri. Yani bir an önce bitirmemiz lazım buraya. Bakın sağda bir dünya adam var. Bitirirler bizi burada. Hızlı bir şekilde geldim. Leopard biri özellikle yapmadım burada. Çünkü önceliğimiz burayı çekmek. Burayı bitirmemiz olduğu için canı az olana geldim. Şimdi E yetmiş beş kaçtığı için bu sefer mecbur Leopard biri yapıyorum. Geliyorum. Ve gördüğünüz gibi T altmış K'da geldi benimle burada. Yani burayı bir an önce bitirmemiz lazımdı. T altmış K'da hızlı bir şekilde bastı benimle. Leopard biri çektik. E yetmiş beş çekti gerçi arkadaki ama şimdi buradaki de E yetmiş beşi alıp daha sonra tekrardan pozisyon alabiliriz. Burayı bir an önce bitirmemiz gerekiyordu. Çok da fazla vakit kaybetmeden bitirdik açıkçası ve maç üç iki durumuna geldi buna rağmen. Şimdi arkadan bu adamları birazcık sıkıştırabilir miyim? Ee, onu düşünüyorum. Soldan bassam yüz seksen üç falan var. Şey, F V var. Gerek yok. Öncelikle şimdi birazcık burada pozisyon alacağım. Şimdi bekliyorum. Sol tarafta iki adam var biliyorum. Şimdi arada ses kasın arkadaşlar. Ses kasmak bakın P U B G'de, P U B G'de boyunda da ses kasılıyor. Baktım ikisi de attı. İki tane mermi sesi geldi. Çıktım vuruyorum bakın abi. Ses de bu boyunda da önemli. Derken burada hiç beklemediğim bir şekilde F V çıktı. Normalde E yüze bir atış daha yapacaktım. Ben de F V'yi hiç beklemiyordum. Pat diye çıktı buradan. Şarjörlü bir tank, çok tehlikeli bir tank abi F V. Bir tane sektirdim. Bir tane yedim burada. Çok büyük sıkıntı değil. Birazcık karıştırdım orayı. Şimdi I S sekiz bana doğru geliyor. Hoş değil. Basıyor. Bir side step pozisyonu aldım. E, deldi. Bir tane vurdum. Paletine atıyorum. Özellikle kaçamasın diye. Neyse ki T altmış K'da yardımıma geldi. Buradaymış. Bir T altmış K vuruyor. Bir ben vuruyorum. I S sekizi burada sadece bir atış yiyerek çektim. Şimdi M altmış orada. M altmışa vurdum. Paletini aldım ve yemedim. Ben o, dol-, o doldurana kadar ben çoktan doldurmuş olacağım. Palette kaldığı için de kaçamıyor. M altmışta çektik buradan. Şimdi F V dört bin beş geliyor yine galiba oradan. Aradan bir atış yaptım. Boşa attı. Şimdi bir tane daha vurur muyum? İleri geri yapıyorum boşa attırırım belki diye. Attı yine. İkinciyi de attım. Tek atış durumunda muhtemelen bir tanesini atmadı henüz. Bir tane yeme uğruna gideceğim burada basacağım.
Taretini falan çevirdi. Muhtemelen bu adam üçüncüyü de atmış. Derken arkamdan da geliyorlar. Bir yandan da onları gözlüyordum. Son anda kaçtım buradan. Bir atış yedim de o atışta neyse ki T altmış K yedim. T altmış K'dan yedim. E yüzden yemedim. Şimdi T altmış K'nın canı burada full olduğu için bir o vuruyor, bir ben vuruyorum gördüğünüz gibi. Bir tane vurdum burada. Şimdi E yüz attığı için aslında burada E yüz atmam lazım ama çok fazla kendimi zorlamayacağım. T altmış K daha net bir rakip. Tekte çekerim diye düşündüm. Çekemedim T altmış K'yı. Burada gördüğünüz gibi tekrardan Sidescape pozisyonuna geçtim. T altmış K'yı aldım. Sidescape pozisyonunda E yüze bakıyorum. Ama E yüz bana yukarıdan baktığı için çatırt diye altı yüz on dokuzu geçiriyor maalesef ön üst tarafından. Neyse dedim, sorun değil, ölmedik. Bakın burada I S, e, şey, T altmış K bana altıncı kilo aldı dedi. Ben vurmayacağım dedi. Yani bunu diyen adam abi akıllı adamdır. Biliyordur yani oyunu. Der, dedim burada alamayacağım dedim. Kesin ölürüm dedim. Bu sefer az önceki atışı yapan adam bu atışı sektirdi. İşte burada T yirmi iki medium'un, e, zırhının avantajı abuk subuk yerlerde sektirebiliyor. Güzel bir şekilde maçı aldık. T altmış K'da hiç beklemediğim bir şekilde güzel oynadı. altı K'ya yakın ben hasar yapmışım. T altmış K'da iki buçuk vurmuş. Çok fazla hasar yapmadı ama mantıklı oynadı en azından. Bakayım adamın maç şeylerine, gördüğünüz gibi iki bin sekiz yüz yirmi sekiz maç kırk üç bin. İlginç abi. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar.